Merhaba arkadaşlar. Renault Fluence aracının kapı kolu sökme işlemi yapacağız. Kapı kolunda gördüğünüz gibi deformasyonlar var. Bunu boyattıracağız. Bunun için aracımızı boyacıya bırakmaya gerek yok. Kapı kolunu sökerek boyacıya götürüp istediğiniz tonda boyatabilirsiniz. Şimdi nasıl sökeceğiz? Sökmek için öncelikle şu şekilde bir tane kanca, kollu kanca, bir tane de düz tornavida yeterli oluyor arkadaşlar. Şimdi kapımızı yarı konumda açıyoruz. Açtıktan sonra kapı kolunun iç kısmında şurada bir tane conta var. Contayı söküyorsunuz. İç kısmında bu kancayı takabileceğiniz bir tane tırnak var. Bu kancayı tırnağa takacağız ve alt kısmında da plastik bir tane klips var. Klipsi boşa çıkartarak sökme işlemini gerçekleştireceğiz. Nasıl yapacağız? Taktığımız kancayı klipsi esneterek geriye çekeceğiz. Şu şekilde ben hemen gösteriyorum. Kancamı yerine taktım. Kanca şu an takılı. Aynı anda tornavidayla da alttaki tırnağı esneterek kızağı geri çekiyorum. Evet. Kızağı geri çektim şu anda. Kapı kolum şu anda tırnağını çektim. Boşta. Şimdi şu arkadaki plastik parçayı boşladığımız için sökerek alabiliyoruz. Aldık. Şu anda bunu bir kenara koyuyoruz. Sonra kapı kolunu geriye doğru ittirerek arka kısmını tamamen boşa çıkartıyoruz. Bu şekilde çıkartarak yuvasından çıkartabiliyoruz. Şu anda kapı kolumuzu söktük. Boya işlemlerini yaptıracağız. Sonrasında da montajını yapacağız.
Evet arkadaşlar, kapı kolumuzun boyama işlemi bitti. Şimdi montaj işlemine geçiyoruz. Montaj işlemini de arkadaşlar sökme sıralamamızın tam tersi olarak gerçekleştiriyoruz. Önce kolumuzun uç kısmını yerleştirip arka kısmını tırnak yuvaya gelecek şekilde bastırıp oturtuyoruz yerine ve kolumuzu ileriye doğru bu ses gelecek şekilde oturtuyoruz. Kolumuzu oturttuktan sonra arkadaşlar ön kısımdaki boşluğa da yarım ay şeklindeki diğer parçamızı bu şekilde bastırarak yerleştiriyoruz. Şu an kapı kolumuz ve diğer ek parçamız yerinde. Şimdi kilitleme işlemini gerçekleştireceğiz. Aynı şekilde sökme işlemini gerçekleştirmiş olduğumuz bu delikteki mekanizmayı ileri iterek kilitleme işlemini gerçekleştireceğiz. Bu işlem için de sadece düz tornavida olması yeterli arkadaşlar. Bastırıyoruz. Kontrol ediyoruz tırnak yerine oturmuş mu? Evet, tırnağımız yerine oturmuş. Şu anda kilitleme işlemi gerçekleşti arkadaşlar. Kapı kolu montajımız şu anda gerçekleşti. Kontrolünü yapalım. Şu an gayet güzel çalışıyor kapı kolumuz. Tertemiz. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Faydalı şeyler paylaşmaya devam edeceğiz.